Soruda arkadaşlar şekildeki kare bölmesi var arkadaşlar. Bunun içerisinde bir düzlem ayna var. Diyor ki bu düzlem aynaya gönderilen K ışını K üssü şeklinde sistemi terk ediyor. Buna göre yansıma açısı kaç derecedir? Biz şöyle bir bilgi biliyoruz arkadaşlar. Düzlem aynaya gönderilen ışın çarptıktan sonra normalle arkadaşlar aynı açıyı yapacak şekilde ne yapıyor? Sistemi terk ediyor. Dolayısıyla şu kısmı arkadaşlar gelme açısı, bu kısma da yansıma açısı diyoruz. Bize bakın arkadaşlar yansıma açısını sormuş. Dikkat edin, ikisi birbirine arkadaşlar büyüklük olarak eşit. Dolayısıyla ışınlar arasındaki açının yarısı gelme açısı, yarısı da yansıma açısı olacaktır. Biz bu bilgiye göre arkadaşlar K ışınını şu şekilde taşıdığımızı düşünelim arkadaşlar. Dolayısıyla burada şuna dikkat edelim. Burası yirmi derece ise şu kısım arkadaşlar, yani iki ışın arasındaki açı yüz altmış derece oluyor. Işınlar arasındaki açının yarısı gelme, yarısı yansıma açısı olduğu için yüz altmış derecenin arkadaşlar yarısı gelme, yarısı yansıma açısıdır. Yani seksen derece olacaktır. Bu yüzden cevabımız D seçeneği olacaktır arkadaşlar.